Bugün herhalde biraz daha dikkatimizi işte Türkistan'a, bizim geldiğimiz noktalara doğru çevrilmiş görünüyor. Bu bakımdan bu serginin dikkate değer olduğunu düşünüyorum.
Bizim Çin kaynaklarından veya arkeolojik eserlerden yola çıkarak yaptığımız, kendi ellerimizle yaptığımız bir takım giysiler, başlıklar, rütbe gösteren kemerler, zırhlar ve ok torbası olan kurluk. Bunları uzun süredir üstünde çalışıyorum. Bugün sergilemek kısmetmiş. Bunun için de hepinizin önünde bütün ekipteki tarih öğrencilerine çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı biz bu sergiyi açamazdık. İnşallah bundan sonrasında da bunu geleneksel sergiler olarak devam ettireceğiz.
Birçok başlığı yurt dışından temin ettik. Tilli Hoca'nın organizatörlüğünde gerçekleşen bir sergi bu. Bazılarını Tilli Hoca kendi elleriyle hatta nakışladı.